Evet arkadaşlar, Terso Kral'ın yeni tanıtım videosu. İyi seyirler. Şimdi Terso Kral'ın yeni mekanına giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel İso.
Selamünaleyküm patron.
Aleykümselam İso, hoş geldin.
Hoş bulduk patron.
Oyna lan. Oyna. Vay hamam oğlanı ha? Abini mi yeneceksin oğlum? Ha? Abini mi yeneceksin? Oyna. İso çek oğlum mekanı. Terso Kral'ın Terso günleri geçmişte kaldı. Göster. Göster. Kaybedecek artık çok az şeyim var. Çok az. Çek. Oynadın mı oğlum hamleni? Oynadın mı oğlum? Ha? Aferin. Ne bu? Sen şimdi burada bana beni kıracak bir hamle mi yapıyorsun? Ne lan bu? İso, bunu nereden buldun oğlum sen? Ha?
Buyur patron.
Oğlum benimle oynarken birisi beni yenme ihtimaline karşılık bir hamle yaparsa ne yapıyorduk İso? Ha? Ne yapıyorduk?
Acımıyor. Acımıyoruz abi.
Sen kimsin oğlum? Sen, vuracağım ya bunu ben direkt. Sopayla dövmeyeceğim. Bu hafta sopayla çok adam dövdüm.
Abi dur, dördüncü adam bu hafta abi.
Ne?
Dördüncü adam bu hafta abi, yapma.
Yat, gel buraya. Buraya gel. Yat lan. Yat. Yat yere. Terso krala. Yanlış. Bu alemde kaç kere yapılır İso?
Bir kere abi.
Ha? Bu hafta dört mü oldu?
Dört oldu abi bu hafta. Yazık çocuğa, daha genç ya.
Peki. Getir kamerayı böyle getir. Ver ona kamerayı. Ver. Ver oğlum ona kamerayı. Git. Al bunu da tak. Çabuk oğlum. Tut. Çevir. Şimdi bu arkadaşın cezasını beraber veriyoruz. Tamam mı? Gel buraya. Gel buraya. Otur. Otur. Otur bakayım. Çek burayı. Burayı çek. Bu gördüğün güvenlik kamerası var ya. Üç buçuk saat boyunca bunu seyredeceksin. Buradan geçen insanların rakamını, buradan geçen insanların sayısını bana tek tek bildireceksin bugün. Duydun mu? Duydun mu? He?
Duydum abi.
Burada böyle kal. Sen de onun başında öyle bekleyeceksin. Bundan sonra böyle.
Burayı.
Burayı seyredecek. Tamam mı oğlum? Tut. Al. Ben de mekanıma geçerken arkadan böyle müzikli bir şekilde buradan böyle dolaş, oturayım öyle videoyu bitirelim. Tamam mı?
Peki patron, peki.
Yürüyorum bak şimdi. Buradan böyle yürüyorum, silah belimde, tamam mı? Böyle vurmuşum buradan on kişiyi.
Bundan sonra kendi kapımıza sahip olacağız. İt de vurar, çakal da vurar, aslan da vurar. İte it gibi, aslana aslan gibi, çakala çakal gibi davranacağız. Tamam mı İso?
Tamam abi.